Ünlü oyuncu Yasemin Özilhan ile İzzet Özilhan tek celsede boşandı. 14 yıllık evlilik bitti. Sosyetik iş insanı İzzet Özilhan ile bir dönem oyunculuk yapan Yasemin Özilhan 14 yıllık evliliğinde kara bulutların dolaştığı öne sürülmüştü. İddiaların yankıları devam ederken ünlü çift boşandı. Cemiyet hayatının gözde çiftler arasında gösterilen Yasemin ve İzzet Özilhan'ın 14 yıllık evliliği üzerinde kara bulutlar dolaştığı iddiaları gündemdeydi. Özilhan ailesine yakın kaynaklar ünlü çiftin ayrılık kararı aldığı ve evliliklerini resmi olarak bitirmeye hazırlandıkları haberlerini doğruladı. Bu hafta boşanacakları konuşulan ünlü çift hakkında şaşırtan bir iddia da gündeme geldi. Blog Yağmur Instagram hesabının sahibi Yağmur Çevik'in iddiasına göre ünlü oyuncu Yasemin Özilhan ile İzzet Özilhan 14 yıllık evliliklerini tek celsede sonlandırdı. Ünlü çiftin boşandığı iddia edildi. Ünlü sunucu Ece Erken canlı yayında dikkat çeken bir açıklama yaptı. Ünlü çift Yasemin Özilhan ve İzzet Özilhan son dönemde boşanma iddialarıyla gündemdeydi. TV8 ekranlarında yayınlanan Gel Konuşalım programının sunucularından Ece Erken, çifte yakın kaynaklardan aldığı bilgilere dayanarak ünlü çiftin boşanma aşamasına geldiğini öne sürdü. Ece Erken, Özilhan çiftine henüz ulaşamadığını ancak bu bilgiyi güvenilir kaynaklardan edindiğini söyledi. Ünlü çift geçtiğimiz günlerde benzer iddialarla gündeme gelmişti. Özellikle İzzet Özilhan'ın sosyal medya hesabını kapatması ve Yasemin Özilhan'ın eşine ait bazı fotoğrafları silmesi boşanma iddialarını güçlendirmişti. Ancak çiftin bu iddialara ilişkin herhangi bir açıklama yapmamıştı. 2011 yılında evlenmişlerdi. Ünlü çiftin bu evlilikten Emine ve Ela adında iki kızları dünyaya geldi. Yasemin Özilhan oyunculuk kariyerine 2011 yılında son vererek ailesine odaklandı. Ancak 2019'da Mucize Doktor dizisinde Doktor Ela karakteriyle konuk oyuncu olarak ekranlara geri dönmüştü. Ancak ünlü çiftin ihanet yüzünden de boşandığı iddialar arasında. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.